Ettim. Şu anda işsizim.
ما
Devletin verdiği yaklaşık yüz elli dolar ile ailemi geçindirmeye çalışıyorum.
از ولایت کابل ولسوالی میربچه کوت.
Yıllar su gibi akıp gidiyor ama Afgan halkının kaderi değişmiyor. Şehirlerde altyapı yok. İnsanlar fakir. Ülkede elektrik bile günde birkaç saat veriliyor. Trafik karma karışık. Yani düzensizlik adım başı göze çarpıyor. Genel görüntü orta çağ yaşamını andırıyor. Yıllar önce bombalanmış binaların enkazı hala olduğu gibi duruyor.
Afganistan'da sokağa baktığımızda insanların çoğu fakir, e, ekmek bulamayanlar bile var. Mülteciler var, çadırlarda yaşıyor. Ama bir taraftan da lüks içinde yaşayanlar var.
Um, you know, uh, but poverty as a possibility and this kind of investment they have this why they have a very good villa.
Fakirliğin en büyük sebebi bir türlü bitmeyen savaştır. Her ülkede olduğu gibi bizim ülkemizde de zengin, fakir, sağlıklı ya da sağlıksız insanlar var.
Um, some of them, uh, you know, they were uh, before and they had some a very large income.
Zenginlerin sosyal organizasyonlara destek vererek ülkenin gelişmesine katkıda bulunmaları gerekiyor. Fakirler de bizim kardeşlerimiz.
Um, now they have a very big business, uh, you know.
Onları görmezden gelemeyiz. Çoğunun çocuğuna ilaç dahi alacak parası yok.
Yabancı gözlemcilerin değerlendirmesine göre çatışmaların kısa sürede bitme ihtimali görünmüyor. Çünkü uyuşturucu ve silah kaçakçılığı Afganistan'daki belli çevrelere her yıl milyarlarca dolar kazandırıyor. Halkın geriye kalan önemli bölümü de yoksulluk içinde yaşıyor.
اول باید یعنی اون نقطه که جنگ شروع می‌کنه و می‌خواد که جنگ باید باشه یا به خاطر نفع شخصی خود یا به نفع مملکت خود، او باید گم شود.
Bana göre Afganistan'da ne savaş biter ne de işsizlik. Ülkemizde ordu için yapılan yatırımın dörtte biri halk için yapılsa, yeni fabrikalar kurulsa ya da tarım alanları açılsa şartlar biraz daha iyileşir.
اصلا باید مین از جای خنثی شود که تولید و فقر و بیکاری وقتی از بین میره و جنگ وقتی از بین میره که مردم مصروف کار باشه.
Mayın Afganistan'daki en önemli sıkıntılardan biridir. Bana göre savaşı bitirmek istemeyenler sürekli yeni mayınlar döşüyor.
مصروف کار باشه و مصروف کار در کجا میشه؟ در ایجاد فابریکاجات.
İnsanların işi olsa savaş bitecek.
وقتی که فابریکاجات و کارهای زراعتی و این چیزا باشه و مردم مصروف باشه، مردم بیکار نمیشه.
Fabrikalar kurulsa ya da tarım desteklense kimse para için savaşmayacak. Savaşın bitmesini halk istiyor ama bazı güçlerin işine gelmiyor. Bazı yabancı ülkeler buradaki savaştan gelir sağlıyor. Onlara göre savaş ne kadar uzun sürerse o kadar da fazla kazanacaklar. Ülkede fakirlik, işsizlik devam ettiği için halktan bazı kişiler para karşılığında bu kötü güçler için savaşmaya devam edecek. Öğrendiğimize göre bugün Afganistan'da otuz yedi ülkenin askeri bulunmakta. Yardım için gelen ülkeler yedi senedir burada ama hala elektriğimiz bile yok. Bu zamana kadar elektrik gelmiş olsaydı Afganistan halkı iş sahibi olacaktı.
Hafta sonları arabası olup da şehrin dışına çıkabilenler bazen kendi aralarında eğlence düzenliyor. Burada genç erkekler davul eşliğinde yöresel danslarını sergiliyor ve gelenekler Afganistan'da da öne çıkıyor. Taliban rejimi yok ama kadınlar açık havada yapılan bu tür eğlenceleri bile izleyemiyor. Kısacası Afganistan'daki savaşın temelinde uyuşturucu tacirleriyle savaş ağalarının ortak menfaati yatıyor. Düzen böyle devam ettikçe Afganistan'da savaş daha uzun süre devam edecek gibi görünüyor. Ne garip değil mi? Birileri savaşıyor, birileri ölüyor, birileri de tükenmiş umutları yeşertmek için çaba harcıyor. Tıpkı bir tiyatro oyunu gibi. Ve bu oyunun en ağır yükünü bedenlerinde taşıyanlarsa hayata dört elle sarılıyor, savaşın tüm acımasızlığına inat. Mayınların ve bombaların bedenlerini sakat bıraktığı bu genç insanlar protezli bacaklarıyla topa ayak sallıyor. Evet, Kızıl Haç Örgütü'nün savaş mağdurlarını yeniden hayata döndürme planı çerçevesinde kurduğu Engelliler Futbol Takımı, Kabil'de UEFA iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası için maç yapıyor. Protezli bacaklarla atılan her gol on bin avro. Mart iki bin sekizde Kabil'de Ali Abad Hastanesi bahçesinde yapılan maçın seyircileri de savaş kurbanlarıydı. Kısa bir süreliğine de olsa hem oynayanlar hem de seyredenler acılarını unutup maça odaklandı.
İşte size savaşın bütün acımasızlığına rağmen hayata dört elle sarılan insanların öyküsü. Bu insanlar gerçekten de azmi zafere çevirmeyi başarmış. Hepsi kendi alanında uzman. Onlar bir insanın bedeninden parçalar kaybetmesinin ne demek olduğunu iyi biliyor. Ve bunun için kendileri gibi savaş mağdurlarına canla başla hizmet veriyor. Ancak Afganistan'da bir avuç insan böylesine saygın bir mücadele verirken Taliban ile NATO güçleri arasındaki çatışmalar yeniden alevleniyor. Bir yandan ölüm tuzağı milyonlarca mayını temizlemek için çaba harcanıyor. Diğer yandan savaş devam ettiği için yeni mayınlar döşeniyor. Kısacası birilerinin sahneye koyduğu savaş oyunu Afganistan'da devam ediyor. İki hafta sonra yine aynı gün ve saatte hayatın ve tarihin kırıldığı bir başka coğrafyada görüşmek üzere, sevgiyle kalın.